Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videonun tekrardan karşınızdayız. Bugün GTA 5 gizemlerine kaldığımız yerden hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar başlıktan da anlayacağınız üzere gece o eve gideceğiz. Bakalım o evde neler olup bitecek. Hepimiz bu videoda bunu görmüş olacağız. Hala kanalıma abone değilseniz hemen bizlere aşağıdan abone olabilir ve bu videoda 1500 like istiyorum ki bu tarzda içeriklerin devamı için arkadaşlar. Twitch'ten bizleri takip etmediyseniz de hemen şuraya ismimi bırakıyorum. Oradan beni takip edebilirsiniz ve son olarak da Instagram'dan beni takip etmediyseniz de yine ismimi şurada bırakıyorum. Oradan beni takip edebilirsiniz. Şimdi fazla hepinize iyi seyirler. <laughs> Evet, geldik oyunumuza, şu anda GTA 5 karşımızda. İstiyorsanız hemen o eve gidelim. Gitmeden önce havayı karanlık yapalım. Yani saatleri ileriye saralım. Çünkü gece yarısında bu olayların yaşandığı falan söyleniyor. Paranormal olayların yaşandığı söyleniyor. Bakalım biz de bunu test edeceğiz. Sadece oyunda trainer modu kurulu arkadaşlar. Trainer modundan sadece dediğim gibi saati ileri atmak için ve yerini bulmak için ben bu modu kurdum. Yani diğer hiçbir şekilde mod falan yok. Zaten sizler göreceksiniz. İstiyorsanız saatimizi <laughs> ileri saralım. Time'dan hemen 21 civarı yapalım arkadaşlar. Şimdi oraya doğru gidelim. Trevor karakterim çünkü biz bu O'Neill kardeşlerin o evini Trevor'da yakmıştık. Trevor'ın görevinde yakmıştık. Bir benzin yardımıyla o evi ateşe vermiştik. Baya böyle sürmüştük <laughs> benzini falan filan, sonra çakmağı vermiştik, pat. Ev sonra yok olmuş, harabeye dönmüştü. Şimdi istiyorsanız akşam işte gece yarısına ulaşmadan önce oraya gidelim arkadaşlar. Bu arada hala like atmadıysanız da like'larımızı atıyoruz. Evet. Şimdi bindik arabamıza. Şimdi o evde garip garip seslerin geldiği falan filan söyleniyormuş. Bakalım o söylentiler doğru mu değil mi? Bunları hepimiz bu videoda arkadaşlar öğreneceğiz. Şu şekilde bakın. Şu an bildiğin köy gibi yerdeyim. İnekler oradaydı sabah. Evet, şimdi şu yoldan aynen devam ediyoruz. Bu yaktığımız ev bizim karşımızda kalıyor. Geldik buraya. Hemen aracımızı, bir şey yaşanırsa eğer, belki de yaşanmaz ama şuraya park ediyoruz. Evet, buraya birisi geliyor. Kim geliyor abi? Oğlum ne oluyor? Gördünüz mü? Birileri bağırdı yukarıdan. Şurada birisi var abi. Bu yukarıda birisi var. Kim var burada? Devam et efendim, bu polis içindir. Ne oluyor oğlum burada? Evet arkadaşlar, bu arada bakın sizlere aşağıya link bırakacağım. O linkte bu polislerin falan geçtiği söyleniyordu. Tekrar polis Lewis konuşuyor. Desteğimler şüpheli tehlikeli derhal yardım talep ediyorum. Buraya geldiğimizde arkadaşlar polislerin de geleceği söyleniyor sitede. Ben size açıklamaya link koyacağım. Hani yalan falan diyorsanız da o siteden okuyun. GTA'nın gerçek sitesi arkadaşlar orası. Gizem siteleri yani. Polis geçeceği falan söylüyor. Polis de geçti.
Ve gerçekten desteklemiş oldu. Çok iyi oldu. Ev şu an tam karşımızda ve polis burada bu yoldan geçti. Lastik izleri hala burada. Çok iyi oldu bu. Şimdi dolaşalım Trevor kardeşimizle. Pardon kardeşim dedim abi. <laughs> Döver bizi. Tamam. Aa, benim pompalı tüfekte fener var mıydı? Yokmuş. Evet tamam. <laughs> Tekrar patlatalım şöyle. Ev şey olmuş da. Bir dakika, polis orada durdu. Ha, herhalde bu bir yan görev olması lazım. Polisler bakın burada duruyorlar. Her şey kontrol altında, lütfen derhal bölgeyi terk edin diyor. Bu kim lan? Aa! Oğlum bu ne? Tamam kanka, öldürdüm onu. Gidebilirsiniz. Oğlum burada ne oluyor? Bir adam orada garip garip şekilde geldi. Tamam gidiyor. Bu nereye gidiyor? Kanka sen burada durma, bak seni harcarlar. Ne seni öldürelim de. Aa, o araba da oradan yine geçti. İşte saçma sapan olaylar oldu ya. Bilen varsa mutlaka yorumlara yazsın, ben anlamadım. Yani sitede yazdığı şey gerçekte oldu da. Oldu da arkadaşlar. Ama o sesler bakalım gerçek mi değil mi onu öğreneceğiz. İşte perilerin falan geldi. Perili köşk anlamında. Geldi falan söyle, ben inanmıyorum, öyle bir şey yoktur. Belki de vardır. Bu buralar arkadaşlar. Biz herhalde bodrum katından bir kristal almıştık. Yeşil bir kristal, mavi miydi? Öyle bir kristal almıştık. Ve sonucunda burayı yakarak kaçmıştık. O'Neill kardeşleri öldürerek kaçmıştık. Burası mahvolmuş. Bu görevi yapıp şekilde geldik buraya. İnceliyoruz etrafı. Bir sesler şu an duyamıyorum. Oyun sesleri açıksa sizler duyuyorsunuz. O şarkı sesi merak etmeyin. Şarkı sesi ben koydum oraya. Şöyle sıkarsam olur. Bir şey olmadı. Şu çok dikkatimi çekti benim ya. Patla. Ha tamam. Öyleyse sıkıyorum, dolaşıyorum. Bir sesler yok. Duvarlara herhangi bir şeyler yazılmamış. Evin içine giriliyor diye biliyorum. Ama harabe bir şekilde. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Bilgisayar monitörünü gördük buradan. Evet, sandalye orada. Koltuk orada. Ev bildiğin mahvolmuş. Gece buraya gelmeyin dediler bana. Ben de geldim. Bir şey olacak mı diye bakıyoruz. Bence olmayacak gibi. O an düştük ya. Camlar. Yo, hazır. Camlar kırılmıyor. Bu hazır tekstür herhalde. Vay be diyoruz. Oha artık diyoruz. Oha artık diyoruz. Evet. Şimdi Trevor dur. Hah, bir dakika, şuradan çıkabiliyor muyum ben? Abi cidden var ya, bir şey değil mi? Hah tamam. Ama düşme orada. Hah. Tamam şuraya gel. Adamsın be. Tamam. Evet, yeşil yeşil şeyler var.
Abi bir şey diyeyim mi? Az kalsın kalp krizi geçiriyordum. Şu hareket ediyormuş ya. Siz arkadaşlar farklı bir şey görüyorsanız mutlaka yorumlara yazın. Ben bir şey fark etmedim şu anlık. Şuradaki ama şeyler açık. Işıklar açık. Herhalde O'Neil kardeşlerin 3 kişi öldürmemiştik biz. Onu da ileriki görevlerde herhalde öldüreceğiz ya da öldürmeyeceğiz. Tam olarak bilmiyorum. Hikayeyi bitirmediğim için. Hikayeyi burada canlı yayınlarda yapıyoruz arkadaşlar. Canlı yayınlarda bizlere katılmayı unutmayın. GTA 5 hikayesini bitiriyoruz. Uy, çok fena düşmedim mi orada? Kafam çarptı. Ve yağmur yağmaya başladı birdenbire. Neden? Havayla ilgili bir oynayış yapmadım. Sadece zamanla ilgili oynama yaptım da. Hava şey değil abi. Bulutlu değil nasıl satayım. Nasıl yağmur yağıyor? Orası da saçma bir olay. Evet, yağmur yağıyor bakalım. Şuradan gelecekler mi? Sizler arkadaşlar bir şey fark ettiyseniz mutlaka yazın bana, mutlaka. Evet. Rüzgar esiyor şu anda. Ben anlamış değilim. Burası da böyle bir yermiş. Etraflarını dolaşalım şöyle evin de bir sıkıntı çıkmasın. Tam haliyle görün. Abi sen şunun içinde bir şey var ya. Değil mi? Abi korkmaya başladım. Aa, bir sesler geliyor. Herhalde o yağmuru çıkarttı sestir ya, bak yine. Abi şu çok hareket ediyor ya. Herhalde bilerek koymuşlar onu. Herhangi bir şey yok. Saatlerimiz kaç? Saat 1. Evet, herhangi bir şey daha gelmedi. 12'de gelseydik bir şey olmayacaktı diye düşünüyorum. Herhangi bir şey göremedik. Ne yapalım? Şöyle patlatalım buraları. Tekrar yıkalım böyle. Tekrar tekrar yıkalım. Ya bilmiyorum. Acaba bir şey olacak mı? Şöyle tekrar pat pat pat. Bir şey yok abi yani, anlayamadım. Ya nerede dayı? <laughs> Şimdi evet, herhangi bir şey olmadı. Trevor ıslandı. Evet. Bir şey yok arkadaşlar. Sizler zaten bu videodan sonra da gelin mutlaka bakın buraya bakayım hani bir şey oluyor mu konusunda. Öyle de bana yazabilirsiniz. Ben şu anlık bir şey görmedim. Saat şu an zaten 12 geçti. 1 oldu, 2 oldu. Sizler arkadaşlar belli bir zaman diliminde gelin bakın bakayım bir şeyler oluyor mu? Oluyorsa yorumları yazın mutlaka diyorum. İstiyorsanız arkadaşlar bir şey bulamadık. Son sahneye geçelim. Ve şu anda öyle bir şey bulamadık. Bu videoda yani bulamadık. Yorumlar kısmına yazabilirsiniz eğer bir şey bulduysanız videodan sonra falan filan. Ben bunun videosunu çekebileyim arkadaşlar. Yani mutlaka yazın diyorum. Ve videomuzu burada sonuna geliyoruz. Baştan sona izleyen herkese teşekkür ederiz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O zaman kendinize bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.